İyi günler arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşık turşusu yapıyoruz. Hemen kolaycacık yapılan ve tüketilen, suyu da çok lezzetli olan kaşık turşusunun yapımını ve püf noktalarını görmek için videomuza geçelim. Kaşık turşumuz için gerekli malzemelerimiz domates, biber, acur, kapya biber, salatalık, maydanoz. Yani elinizde hangi malzeme varsa kaşık turşunuzu onunla kurabilirsiniz. Kaşık turşumuzu yapmaya başlayalım. Bakın şöyle kornişon salatalık turşu salatalığımızın uçlarını kestik. Dördü de böldük. Minik minik tam kaşıklık doğrayalım. Ben bir tanesini böyle gösterdim. Diğerlerini de, diğer salatalıkları da böyle doğrayacağım. Şöyle bir tane de birlikte acur doğrayalım. Yine ortadan ikiye, sonra tekrar ikiye doğradık. Tam işte kaşığımıza göre bunları da doğramış olduk. Bakın kapya biberini de içini temizledik. Şimdi kapya biberimizi de doğruyoruz. Bakın böyle onları da yine minik minik tavla zarı büyüklüğünde doğruyoruz. Şimdi de sırada yeşil biberlerimiz var. Uçlarını temizlediğimiz biberleri de minik minik doğruyoruz. Bakın şöyle bir kasenin içine biberi, acuru, salatalığı hepsini kapya biberi doğradık. Sırada domateslerimiz var. Domateslerin de bu başını alıp doğruyoruz. Yine küp küp, minik küpler halinde.
Bakın, diğer domateslerimizi de doğruyoruz. En sonda maydanozlarımızı doğruyoruz minik minik. Maydanozlarımızı da artık doğradık. Onu da kasemize boşaltalım. Kesme tahtamızda işimiz bitti. Daha rahat karıştırabilmek için şöyle bir tepsiye doğradığımız malzememizi boşaltıyoruz. Şöyle 3 ölçü koyacağız ama yaklaşık bir yemek kaşığı ediyor galiba. Dolu dolu koyduk. Şimdi bir karıştıralım. Renklerin güzelliği çok güzel oldu. Kısırın yanında şahane olur. Şöyle bir su bardağı sirkemiz var. Sirkemizi de döküyoruz. Tekrar karıştıralım. İster limon tuzu, ister limon. Benim şöyle 4 küp limonum var. Bunu da içine boşalttım. Tekrar karıştırıyorum. Artık kavanozlara kaşık turşumuzu doldurmaya başlayabiliriz. Bakın, ilk kavanozumuzu doldurduk. Gayet güzel görünüyor. Suları da içine koyduk. İki kavanozumuz da doldu. Turşularımızın artık kapaklarını kapatabiliriz. Sıkıca kapatalım. Kavanozlarımızı şöyle ters çevirelim. Şöyle biraz beklesin, daha sonra düze çeviririz. Beklettiğimiz kavanozlarımızı böyle düze çevirdik. Turşularımız bir hafta içinde yenmeye hazır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.